Evet kıymetli dostlar, yine YouTube kanalımızda bir kitap tanıtımı için bir aradayız. Yine bu videomuzda önemli bir isimden, önemli bir felsefeciden, İslam düşünce tarihinin en önemli isimlerinden bir tanesiyle hemhal olacağız. Farabi'den bahsedeceğiz yine. Daha doğrusu Farabi'nin yine bir kitabıyla tanışacağız. Mutluluğun kazanılması diyeceğiz sevgili dostlar. Malum biz aslında insan olarak en çok istediğimiz şey mutlu olmaktır, öyle değil mi? Farabi de bunu çok detaylı, çok felsefi bir açıdan tabii ki ele almış. Toplum hayatı, şehir hayatı açısından sevgili dostlar. Şöyle kitabı hemen özet olarak şöyle aktaralım. Şöyle kısaca Mutluluğun Kazanılması kitabıyla sizi tanıştırmış ve sonrasında müsaade istemiş olacağız. Yani aslında belki kitapları tanıtırken okumanın öneminden her paylaşımımızda bahsetmek lazım. Düşünmek, okumak, okuduktan sonra okuduklarımız üzerinde tefekkür etmek, neyi öğrendik ya da neyi aldık, kabul ettik, neyi yanlış bulduk, onların hepsini hakikaten şöyle bir elekten geçirmek lazım. İlla okuduğumuz her şeyi kabul edecek, benimseyecek değiliz ama benimsemeyecek olsak da neyi benimsemediğimizin farkında olacağız. Dolayısıyla okumanın bu anlamda önemi büyük sevgili dostlar. Düşünce dünyamızı hem eleştirel yönde etkileyecek bir şey sevgili dostlar, bu okuma malum, hem de kabul ettiğimiz şeyler üzerinde de daha ayrıntılı bilgiler edinmemizi sağlayacak bir etkinlik. Okumak, okumak aslında yaşamaktır diyebiliriz sevgili dostlar. Farabi Mutluluğun Kazanılması kitabında öncelikle insanların her iki dünyada mutluluğu kazanmalarına aracı olan insani şeyleri, yani teorik erdem, fikri erdem, ahlaki erdem ve pratik sanatları tanımlıyor sevgili dostlar. Yani mutluluğun kazanılması dediğimizde İslam filozofu Farabi hem bu dünyada hem ahirette nasıl bir mutluluğu kazanmamız, nasıl mutluluğu kazanacak yollar üzerinde durmamız gerektiğinden bahsediyor. Sonra da bu erdem ve sanatların türlerini, niteliklerini inceliyor ve bu dört erdemin bireysel insandan topluma taşınması ve toplumda hayata geçirilmesini ele alıyor. Herhalde en önemli durumlardan, konulardan birisi bu. Yani bireysellikten toplumsallığa geçiş, insanın yaratılışında olan bir şey. Biz toplumsal bir, hatta bu kitabında zannediyorum insan toplumsal bir hayvandır, siyasi bir hayvandır diye tanımlar var.
Yani dolayısıyla biz toplum olarak nasıl mutlu olacağız? Birer, hani hep söyleriz ya, herkes kendi evinin önünü temizlerse bütün sokak temiz olur. Bütün sokak temiz olursa bütün mahalle temiz olur, işte bütün şehir temiz olur vesaire, böyle yukarıya doğru bir ok gider doğru bir şekilde. Dolayısıyla biz bireyselliği güzel bir biçime getirebildiğimiz zaman toplumsallığı da, güzel toplumsallığı da, iyi toplumsallığı da aslında etkilemiş olacağız. Toplumsallığa katkımız olmuş olacak, onu söyleyebiliriz. Bu hakikaten önemli bir durum. Yani erdemleri bireysel insanlıktan toplumsal aşamaya nasıl taşıyacağız? Toplumsal hayata nasıl geçireceğiz? Farabi bundan bahsediyor. Tabii bunu yaparken de yönetici, eğitim, öğretim, toplumsal sınıflar, filozof, felsefe ve din ilişkisini kanun koyucu kavramları üzerinden kendi siyaset öğretisini sevgili dostlar kuruyor. Kendi siyaset öğretisini bu kitapta bizlerle paylaşmış oluyor. Bunu da söyleyelim. Yani siyaset ilminden vesaire bahsediyor zaten kitabın içeriğinde çok ayrıntılı bir şekilde bunlar ele alınmış. Tabiatın arkasındaki ilimden bahsediyor. İşte ilk ilimler ve çıkarsamalı ilimler, ilimlerin dereceleri, yöntemleri, birçok başlıkta ilimleri sevgili dostlar ele almış. Son bölümde erdemlerin mertebeleri, özelliklerinden bahsediyor. Yani aslında insana dair birçok şeyin teferruatından bahsediyoruz. Yani 4. bölümde. Yine eğitim ve öğretimden herhalde en önemli meselelerimizden bir tanesi insanlık dünyası olarak öğretim ve eğitim meselesi önemli. 5. bölümde de bundan bahsediyor mesela. Şöyle kitabı açıp baktığımızda bunları tafsilatlı bir biçimde, ayrıntılı bir biçimde göreceksiniz. Son bölümde de felsefe ilminden bahsediyor. Felsefenin muhtevasından bahsediyor. Mutluluğun Kazanılması kitabını da Farabi'nin sevgili dostlar hatta en önemli eserlerinden birisi olarak kabul ediliyor. Evet, siyaset felsefesi alanında en olgun eseri kabul ediliyor. Farabi'nin bu Mutluluğun Kazanılması kitabı. Muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Felsefe kitapları ilgisini çeken arkadaşlar muhakkak vardır. Özellikle gerçekten okumanızı tavsiye ettiğim kitaplardan bir tanesi. Zira zaman zaman hatırlattığım bir gerçek. Oku diye bir okul var ki talebesiyiz sevgili dostlar. Biz ilk emri oku olan bir kültürün, bir inancın müntesipleriyiz. Dolayısıyla okumamız gerekiyor. Kendimizi okumamız gerekiyor. Kainatı okumamız gerekiyor. Dünyayı okumamız gerekiyor. Yazılanları, bilgileri okumamız gerekiyor. Alacaklarımızı almamız, almayacaklarımızı da elbette ayıklamamız gerekiyor. Okumaktan vazgeçmeyelim. Okumadığımız bir gün olmasın inşallah. Hoşça kalın efendim.